Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizlerle beraber UEFA Euro 2020 Challenge'da ilk 3 maç değil arkadaşlar, bir maç göstereceğim. Diğerlerini göstermeyeceğim arkadaşlar. Bence bu maç bayağı atacağız diyorum. Çünkü başlangıç seviyesinde sanırım. Bir 6'yı görürüz diyorum. Haydi geçelim o zaman. Arkadaşlar, diğer videolarımı izlemediyseniz videolar kısmından diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, montajlı şeyler istiyorsanız ne olur kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman geçelim maçımıza. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo çalımı seviyesinde. Ofer. Bakayoko. Sanson. Sterling. Sterling hızlı koşarsa alır ama. Hadi Sterling. Messi. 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 Messi attı arkadaşlar. Şimdiden diyorum ki maç kaç gol attım sizce? Yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada yeni hesap açıp taktik deneyeceğim. Onun için de sabırsızlıkla bekleyin, takipte kalın diyorum. Ben 6 dedim, bu maç 6 gol atarım. Sizler kaç dediniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sele, Sar gidiyor. Sar gidiyor. Sar. Verdi pasını. Raheem Sterling. Raheem Sterling. Raheem Sterling kaleci. Arkadaşlar, daha önceki videoda da daha önceki tur maçı yapmıştım. Ondan önce de top açmıştım. 100 My Club verdi. İzleyenlere bir de şey yapanlara, oraya basanlara arkadaşlar. 100 My Club'ı sanırım sadece o buradan izleyene basanlara sanırım. Belki de ben bile basmamışım. Yedek hesabıma gelmedi çünkü. Oynamayanlara verilmedi. Arkadaşlar, yarın da 300 verilecek bilenlere. Ben Barcelona'yı seçtim. Sizler neyi seçtiniz onu da yazmayı unutmayın diyorum. Videoya i butonu nasıl koyulur? Videosu düşüneceğim arkadaşlar. Bir de intro. Bugün hepsini yapmayı deneyeceğim. Analik de yapmayı denerim. Raheem Sterling, Raheem Sterling, Raheem. Böyle giderse biz mal oluruz. Ya yürü git hoca ya. Verme verme. Vermedi sanırım. Vermedi sanırım.
Evet arkadaşlar, vermedi. 1-0 hala 24. dakikalar. Bükkel. Bakayoko. Raheem Sterling, Ronaldo. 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 Füze çaktı kaleye. Füze çaktı Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bugün biraz bayağı uzaktan denemek istiyorum. Bakalım bayağı uzaktan deneye deneye kaç gol atacağız. Çok da merak ettiklerimden. Şu an benim elimde hiç ücretsiz top yok arkadaşlar. Hepsini harcadım. Bir de arkadaşlar top açılımında gelenleri söyleyeyim arkadaşlar. Son toptan Puyol geldi ama ben de Puyol olduğu için ben serbest bıraktım. Siyah toptan da ödülünden de Cavani geldi. Arkadaşlar bunları almadıysanız ben size söyleyeyim. Çabucak alın diyorum. 100 My Club'ı da buradan izleyip oylama yapanlara verdi. Yarın da bilenlere 300 verecek. Yani yarın daha şanslısınız diyorum. Ben yarın o kadar şanslı olacağım ki desem. Çünkü arkadaşlar Fransa 3 tane top açacağım Fransa'dan. Hatta 4 bile açabilirim. Çünkü arkadaşlar bir 50 My Club'um var. Konami inşallah Barcelona kazanır diyorum. Çünkü en iyi kulüp o. En fazla kazanan o. Real Madrid yok çünkü arkadaşlar. Neyse konuşmayak da gol atak. Ama inşallah Barcelona olur. Ve top açılım videomuz yaparız arkadaşlar. Mbappe için. Lafont da iyi aslında, takım gücümü yükseltti. Göreceğiz. Raheem Sterling. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçtik. Arkadaşlar abi aynı sözlerim çünkü çok heyecanlıyım. Yarını çok güzel bekliyorum. Hem Kurban Bayramı hem de Cuma günü arkadaşlar Konami 300 My Club verecek sanırım bilenlere. Arkadaşlar böyle bir tane daha vardı. Ona da basmanız, buradan izleye basmanız yeterliydi. O da 6 Ağustos'ta gelecek arkadaşlar ödülü. Raheem Sterling. Raheem Sterling.
Uefa Euro 2020'de biraz zorlaştırıcını yapacağım arkadaşlar. Ya da bilmem arkadaşlar, bu video nasıl son olsun. Basit seviyede oynayak işte. Raheem Sterling kaleci. İnşallah sizlere de istedikleriniz gelmiştir. Hala My Club olanlar da sizlere taktik göstereceğim. Ve bu taktik inşallah gelir diyorum. Olmadı bu. Messi geçme çabasında olmadı. Kühne. Bernardo Silva. Orta Sterling'e doğru. Çok açtı Sterling'e. Bu arada 4 gol attık arkadaşlar. Aslında bu videolar çok gereksiz ama öylesine çekiyorum arkadaşlar. Ronaldo aşırttı, golünü attı. Ne aşırtması? Vurmuş gibi yaptı Ronaldo, golünü attı. Arkadaşlar bu videodan sonra PES'le alakalı bir şey gelmeyebilir ama intro ve iyi kartı nasıl koyulur onunla ilgili videolar gelebilir. Takipte kalın diyorum sizlere. Vallahi ben bilmediğim şeyler arkadaşlar YouTube'dan bakıyorum. 5 gün sonra 30 saniyede yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Yani bu kadar basit oluyor. Ben de anlamıyorum. Van Dijk. Arkadaşlar daha da eğlenceli bir bingomuz gelecek arkadaşlar. Lukaku'ya karşı bir tane dost var. 94'lük dost. 96'lığa karşı 94. Hilal'le bir bingo yapacağız arkadaşlar. Hilal Hasanzade. Onun da kanalını linke koyarım arkadaşlar. Dünkü videolarda arkadaşlar pot tahmin falan onunla beraber yaptık hepsini. Ben buldum. O da bana nasıl müzik yapılacağını falan gösterdi. Uygulamayı verdi. Ben de o şekilde, o da o şekilde yaptı. Kühne. Müzik onun müziği arkadaşlar, kendisinin. Uygulamanın kendisinin müziği. Ama benim müziğim farklıydı. Müzikler kısmından olanlardan denedik. Oha, Lafont çıktı Sele. Sele vuracak mı? Pası verdi. 7-0 olmuş. Tahminimden bir fazla. Lafont ve maç bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir kadromu göstereyim sizlere.
Bir yetenek avcılarını da alalım. Abi bu arada arkadaşlar top da açayım sizlerle beraber. Top gelecek. Şuradan futbol geldi. Arkadaşlar ben 2 gündür 35 bin GB biriktirdim en fazla. Bir 700 olması lazım onun bugün. İnşallah olur diyorum. Şuradan alıyoruz arkadaşlar. Futbol bir tane hakkımız var. Şuradan gidiyoruz. Yetenek avcısından alalım arkadaşlar ilk başta. Yetenek avcısına gidecektim. Yanlış yere girdim arkadaşlar. Şöyle artık. Arkadaşlar sizler kanalıma abone olup like atarsanız sizlerin istediği her şeyi yapacağım arkadaşlar. Bilgilendirme videolarının devamı gelmesini istemek istiyorsanız yorumlara yorum yazın. Ben her türlü size kalp atarım arkadaşlar. Anında kalp atarım, merak etmeyin. Şuraya giriyoruz arkadaşlar. Konami buradan 84'lük verecek mi? Yoksa 92 Neymar'ı istiyoruz arkadaşlar. Neymar verirse güzel para eder diyorum. Hadi bir Fransa, İspanya, Messi, Benzema hangisi kim? Real Madrid kim? Yürü git. Demekten 81'lik Fernando geldi arkadaşlar. Fernando <laughs> yok değil. Arkadaşlar kadromu gösterecektim. Hemen göstereyim. Bu arada 50 My Club'ım var. 1640 bin falan. Lafont aldım. Böyle arkadaşlar. 5 milyon gücünde aynı şey maliyet. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atıp diğer videolarımı da izleyip like atıp yeni bir videolarda takip et. Arkadaşlar çok kafam karıştı. Kanalıma abone olun, like atın ve diğer videolarımı da izleyin diyorum. Görüşürüz.